Hiç böyle anime izlerken bir karaktere doğru çekildiğin oldu mu? Ya da bir karaktere kendini çok yakın hissettin mi? Ben Jujutsu Kaisen'in ikinci sezonunu izlerken nedense Toji'den gözlerimi alamadım. Yani çok kaslı ve havalı olduğu için falan da değil. Anime evreninde bir sürü kaslı yakışıklı karakter var. Ama Toji onlardan farklıydı. Sanki senelerdir görmek istediğim kötü karakter o gibiydi. Sanki Toji kafamın içindeki hiç kabul etmek istemediğim bir tarafımı bana gösteriyordu. Peki harbiden bu karakteri bu kadar özel yapan şey neydi? Neden animenin ikinci sezonu çıkalı tam bir sene olmasına rağmen her yerde onunla alakalı editler görüyoruz? Animenin ilk sezonunda Maki'nin diyaloglarına dikkat ettiysen bilirsin ki Zenin ailesi Jujutsu evreninin en güçlü üç ailesinden biri. Hatta direkt en güçlüsü diyebiliriz. E durum böyle olunca da Zenin ailesinin şöyle bir özelliği var ki Zenin ailesinin bir üyesi olup da lanetler konusunda yetenekli değilsen, içinde lanetli enerji bulundurmuyorsan bir böcekten farkın yok. Toji de Zenin ailesinin bu katı tutumunu küçük yaşta en kötü şekilde tecrübe ediyor. Doğduğu andan itibaren sözlü ve fiziksel şiddete uğruyor. Çünkü kendisinin hiç lanetli enerjisi yok. Yani Zenin klanı için o bir hayaletten farksız. Toji'ye karşı tutumları o kadar kötü ki Toji'yi çocukken lanetlerle dolu bir çukura atıyorlar. Ve bu olay sonucunda da o ağzındaki yara ortaya çıkıyor. Etrafında Jujutsu dünyasının en güçlü büyücüleri varken sıfır lanetli enerjiyle doğmuş olmak onu kendisini geliştirmeye itiyor ve Toji beş duyusunu, reflekslerini, dövüşme kabiliyetlerini ve savaş I Q'sunu maksimum düzeye getiriyor. Ki buraya kadar her şey çok güzel. Bu çok bilindik, güçsüz ve dışlanan karakter kendini geliştirmeye çalışıyor muhabbeti. Hani Naruto'daki Naruto gibi veya Black Clover'daki Asta gibi. Sadece Toji'nin onlardan bir farkı var ki, ki bir tane değil çok fazla farkı var. Toji kötü bir karakter. Çünkü Toji gerçekçi bir karakter. Zenin klanının Toji'de bıraktığı yaralardan biri de aşağılık kompleksi. Dünyanın en güçlü büyücülerinin olduğu bir ailede büyü enerjisi olmayan bir insan olarak büyümek onda büyük yaralar bırakmış. Ne çok büyü dedim. Hatta bu öyle bir düzeye gelmiş ki kendinden maymun olarak bahsediyor çoğu kez. Toji, Gojo ile Geto'yu yendikten sonra bile onlara şöyle diyor. Sizin gibi kutsanmış iki insan benim gibi bir maymuna yenildiniz. Ki buradaki maymun ve kutsanmış kelimeleri Toji'nin rastgele seçtiği kelimeler değil. Muhtemelen bu iki kelimeyi de çocukken aşağılandığı zamanlarda bolca duymuş. Toji böyle bir çocukluktan sonra da hayatını Zenin ailesine kendini kanıtlamaya çalışarak geçiriyor. Özgüvensiz ve kendini maymun olarak gören bir adam kendini tüm dünyaya kanıtlamaya çalışıyor. İşte atıyorum Toji ile Naruto arasındaki fark da burada başlıyor. Naruto içinde bulunduğu toplumda kendisindeki canavar yüzünden yalnız kalıyor. Dışlanıyor, itilip kakılıyor falan. O da toplumdaki en güçlü kişi olan Cumhurbaşkanı olmaya karar veriyor. Herkes tarafından başarısı ve yaptıkları sayesinde görülüp sayılmak istiyor, saygı duyulmak istiyor. Bir nevi başarısıyla İntikam almak istiyor. İşte Toji pek de öyle değil. Toji gerçekten yalnız kalmayı hak ettiğini ve kendisinin büyücülerle dolu bir evrende değersiz bir maymun olduğuna inanıyor. Ama o değersiz bir maymunun bile oyunu doğru oynayarak kazanabileceğini kanıtlamak istiyor. Yani bir nevi intikamını Zenin ailesinin suratına tokat ata ata almak istiyor. Ki onun böyle bir durumda etik değerleri olmayan, kumarbaz ve açgözlü bir adama dönüşmesi çok normal. Çünkü Naruto bile arkadaşlara sahip. Toji ile aynı laneti paylaşan Maki'nin bile dertlerini paylaşabileceği bir ikiz kardeşi vardı. Ama Toji'nin karısıyla tanışana kadar kimsesi yoktu. Sonra karısı da öldü ve Toji eski boktan Zenin klanının yaftalanmalarıyla sıkışıp kaldığı hayatına devam etti. Yani kısacası Toji senin içindeki öfkeyle karışık intikam duygusunun karakter bulmuş hali. Toji aşağılık bir maymunun bile çürümüş büyücü topluluğunda bir yer edinebileceğini kanıtlamak istiyor. Ama başarılı olmak ya da büyücü topluluğunu baştan sona değiştirmek için değil, kendini kanıtlamak için. Ki gerçekten de Toji tüm güçsüzlüğüne ve lanetine rağmen içindeki öfkeyi kullanarak zekası ve stratejileriyle Tanrı'yı öldürmeyi başarabilmiş bir maymun. Toji ile ilk defa ikinci sezonun birinci bölümünde tanışıyoruz. Ki ilk bölümde de kendisine Zenin denilmesinden hoşlanmadığından bahsediyor. Ona Fushiguro demeliymişiz. İkinci bölümde ise kendisini kumar oynarken görüyoruz. Ki kumar oynaması aşırı önemli bir detay ama bu konuya videonun sonuna doğru değinelim. Bu bölümde anlıyoruz ki Toji bir suikastçı. Ki onun için mükemmel bir meslek. Lanetli enerjisi olmadığı için hiçbir büyücü tarafından fark edilemiyor. Bildiğin görünmez adam. Her neyse Toji'ye Tengen'in taşıyıcısını öldürme işini veriyorlar ve devasa bir para ödülü teklif ediyorlar. Tengen'in taşıyıcısını koruyanlar da Geto ile Gojo. Peki Toji ne yapıyor? Para ödülünü diğer suikastçılara vermeyi vaat edip Riko'nun kafasına ödül koyuyor. Yani Tengen'in taşıyıcısının kafasına ödül koyuyor. İlana da bir süre sınırı ekliyor. İlk başta mantıksız gelse de bu aslında Toji'nin yaptığı en akıllıca hareketlerden biri. Toji bir maymun olduğunun ve iki tane tanrısal güce sahip büyücüyle karşılaşması gerektiğinin farkında. Ve onları hazırlıksız yakalamak için başlarına ödül koyuyor. Ki sadece Geto ile Gojo da değil, İzleyiciler de hazırlıksız yakalanıyor. İlk izlediğimizde ne olduğunu anlamıyoruz. Toji kumar oynuyor, Geto ile Gojo ise tatile çıkıyorlar. Arada bir iki tane güçsüz büyücüyü yeniyorlar falan. Biz de sakin sakin izliyoruz. Bayağı hani slice of life tarzı bir şey izliyoruz yani. Ta ki Toji'nin Riko'nun başına koyduğu ödülün süresi bitene kadar. Ödülün süresi bitince Toji bir anda ortaya çıkıyor ve tam Gojo limitsiz tekniğini kullanmayı bıraktığı anda ona katanayı saplıyor. Peki neden bu kılıcını değil de katanayı saplıyor biliyor musun? Çünkü bu kılıç bir lanetli silah ve içinde lanet enerjisi var. Eğer katanasını değil de başka bir silah kullansaydı hemen fark edilirdi. Toji bunu düşündüğü için katanasıyla Gojo'yu yaraladıktan sonra hemen asıl kılıcını kullanmaya başlıyor. Yani uzun lafın kısası adam tam bir strateji dehası. Riko'nun başına koyduğu ödül, kullandığı silahlar, Hepsi gerçekten satranç ustasının hamleleri gibi. Toji Gojo ile savaşırken etraftaki nesnelerden yararlanıyor mesela. Gojo da etrafındaki nesneleri yok ediyor. Sonra Toji ise Gojo'nun etrafına kendisi nesneler koymaya başlıyor. Bu böcekleri yani. Gojo'nun da dikkati dağılıp Toji'nin kaçtığını sandığı anda ise Toji Gojo'yu öldürüyor. Yani değersiz bir maymun Jujutsu evreninin en kutsanmış büyücüsünü strateji kullanarak öldürüyor. Ki strateji kullanmak da zorunda çünkü bir maymun bir tanrıyı başka bir şekilde alt edemez. Toji diğerleri gibi kutsanmış bir büyücü olmadığı için her konuda strateji, taktik, refleksler, akıl oyunları gibi şeyler konusunda kendini zirveye çıkarıyor. Gojo ise tam tersi. Hayatı boyunca hep en güçlü olduğu için bunlara hiç ihtiyaç duymuyor ta ki Toji tarafından yenilene kadar. Bu olaydan sonra Gojo Satoru tam anlamıyla Gojo Satoru oluyor. Mesela Toji Gojo'nun izini nasıl buluyor biliyor musun? Ayak izlerini takip ederek. Gojo bu olaydan sonra ayak izi bırakmamaya başlıyor bastığı yerlerde. Yani Toji Gojo'yu en güçlü yapıyor. Toji Gojo'yu yaratıyor. Onun dışında Toji Geto'nun yeteneğini ve ne tür bir büyücü olduğunu birkaç saniye içinde doğru bir şekilde anlayabiliyor. Ve Geto'yu yakın mesafede dövüşmeye zorluyor. Yani Geto'nun zayıf olduğu tek konuda. Toji titiz bir planlayıcı ve taktiksel bir deha. Toji Gojo'yu geçici olarak öldürüyor ve aslında bunun onu tatmin etmesini bekliyoruz ama etmiyor. Tanrı'yı öldürmesi bile onun özgüvensizliğini yenmesini sağlamıyor. Ki bu da Toji'yi Toji yapan şeylerden biri. Toji, Gojo ile Geto'yu yendiğinde bile onlara kutsanmış, kendine ise maymun diyor. Toji içindeki boşluğu ve Zenin ailesinin yarattığı aşağılık kompleksini büyücüleri, hatta en güçlü büyücüleri öldürerek kapatmaya çalışıyor. Ama bu bile bir işe yaramıyor. Ki bu da onun sonunu getiren şey oluyor. Gojo geri döndüğünde Toji'nin yüzünde ilk başta bir korku ifadesi görüyoruz. Ancak sonraki panellerde bu korkusu coşkuya dönüşüyor. Büyücü katili Gojo'nun geri dönmüş olmasından dolayı çok mutlu oluyor. Ve tamamlanmış limitsiz tekniğe, tamamlanmış altı göze karşı bir savaş açıyor. Toji bu savaşta çok mutlu ve heyecanlı. Çünkü Toji artık hayattaki en güçlü büyücü olan Satoru Gojo'yu yenme şansına sahip. Toji'nin gururu ve egosu yalnızca büyücüleri yenebildiğinde gerçekten tatmin oluyor. Ve bu sadece birkaç an sürüyor. Ama gene de Toji bir deha olduğu için ve mantığını kullandığı için daha önce de büyücülerden kaçmış ve bunda bir sakınca görmüyor. O aslında bir iş adamı. Parasını kazanmaya ve hayatta kalmaya bak. Ama Gojo ile ikinci dövüşünde kaçma arzusunu görmezden geliyor. İçgüdüsünü, korkusunu görmezden geliyor. Toji kendini kanıtlama fırsatı olduğunda korkusunu bir kenara atıyor. İşte onun için tüm Jujutsu dünyasını, tüm Jujutsu sistemini itibarsızlaştırma, onu ezen, ona işkence eden ve acı çektiren Zenin ailesini itibarsızlaştırma, Jujutsu dünyasının zirvesini devirme şansı. Toji'nin de tüm hayatı boyunca istediği bu zaten. Kendini kanıtlamak ve şu anda karşısında en büyük sınavı duruyor. Jujutsu evreninin tanrısı. İşte o gururunu, onurunu, güvensizliğini ve kendini kanıtlama arzusunu hepsini tam anlamıyla bu savaşta görüyoruz. Toji'nin mantığı ve kalbi zıt düşüyor ve kalbinin kontrolü ele geçirmesine izin veriyor. Çünkü onun en derin arzusu onaylanmak. Toji onaylanmak istiyor. Toji tüm bunları başkalarına ama en çok da kendine kanıtlamak istiyordu. Sürekli içsel bir savaş halindeydi. Ve burada, bu savaşta bir kereliğine de olsa içindeki o huzursuzluğu ve uyarıyı umursamayıp kalbine yenik düşüyor. Sonuç olarak da kaybediyor. Ama kaybettiği için kızgın ya da üzgün değil. Toji yolunu kaybettiği için üzgün. Değerlerini kaybetmiş. Onay peşinde koşan bir adam olduğu için üzgün. Yenildiği için değil. O yüzden de son anlarında mutlu olduğu ve kendini değerli hissettiği son anlardan kalan tek şey geliyor aklına. Yani çocuğu. Toji böyle bir adam işte. Aşağılanmış, hor görülmüş, nefret edilmiş bir maymun. Sadece bu hikayede maymun o kadar zeki ve güçlü ki Tanrı'yı bir anlığına da olsa öldürmeyi başarıyor. Tanrı'yı öldürmekle kalmıyor. Aslında şu an izlediğimiz Jujutsu Kaisen evrenini baştan yaratıyor. Toji, Gojo'ya aslında ne kadar güçsüz bir adam olduğunu gösteriyor. Gojo'ya kendini geliştirmesi için bir sebep veriyor. Hatta Gojo'yu o kadar etkiliyor ki Gojo, Jujutsu evreninin en önemli dövüşünde Toji'nin giydiği kıyafetleri giyiyor. Gojo hiç Toji ile savaşmamış olsaydı muhtemelen Sukuna'nın Jujutsu evrenini yok etmesi birkaç saat sürerdi. Onun dışında Toji, Tengen'in vücut değiştirmesini engelleyerek tüm Jujutsu evrenini yerle bir ediyor. Geto'nun psikolojik olarak çökmesine ve tüm insanlığı öldürmek istemesine yol açıyor. Anlayacağım basit bir fare bir anda tüm dünyada veba salgını başlatıyor. Ha, unutmadan söyleyeyim, bahsedeceğim demiştim çünkü videonun başında. Benim Toji'nin en sevdiğim özelliklerinden biri de kumarbaz olması. Hani kendim de kumarbaz olduğum için demiyorum bunu, yanlış anlamayın. Toji'nin kumar bağımlılığı onun karakterini çok iyi özetliyor. Ne derseniz deyin, kumar aslında aciz bir adamın kaderini değiştirme çabasıdır. Yani anlattığım şeylerle de bağdaştırırsak bir maymunun tanrı olma çabasıdır. Ama kumar eforsuzdur. Bir çaba gerektirmez. Kaderini değiştirmek istemesi ne kadar Toji'nin karakterine uysa da bunun eforsuz olması onun karakterini çok zıttırıyor. Çünkü kendisi tüm yeteneklerini geliştirmiş, aşırı çalışkan, deli gibi planlar yapabilen çok zeki bir adam. Ama ne olursa olsun Toji bu durumdan memnun değil. O tanrı olarak doğmuş olmayı istiyor. Kabul görmeyi istiyor. Eforsuzca ve uğraşmadan, doğuştan, bir anda. Aynı kumar oynamak gibi. Bu arada Toji'yi hiçbir zaman kumarhanede göremiyorsun. Hiçbir zaman slot, rulet veya kart oyunları oynamıyor. Genellikle köpek yarışı, at yarışı, jet ski yarışı üzerine bahis oynuyor. Neden biliyor musun? Çünkü bu yarışların hepsinde kazanan daha yarış başlamadan bellidir. En iyi genetiklere sahip olan at kazanır. En iyi genetiklere sahip köpek kazanır. En iyi motora sahip jet ski kazanır. Kazananlar bu oyunlarda kazanan olarak doğarlar. Kaybedenler ise kaybetmeye mahkumdur.
Hükümdardır. İşte Toji hayata böyle bakıyor. Ama o yine de hep kazanma olasılığı en düşük olan ata, en düşük olan jet ski'yi oynuyor. Çünkü kendisi gibi aşağılanmış, hor görülmüş, kimse tarafından bir bok olmasına, kazanmasına olanak verilmemiş atın kazandığını görmek istiyor. Çünkü bu bahis yarışlarında bazen hiç kimsenin kazanmasını beklemediği, tüm olasılıklara rağmen son saniyede galip gelen bir karanlık at, bir zayıf taraf olur. Toji'nin bahis oynadığı şey de bu aslında. O sıfırdan gelen zayıf atın kazandığını görmek istiyor. Yani Toji kendisi üzerine bahis oynuyor aslında. Ama bu kumarı işine hiç katmıyor. Suikast yaparken kumar kullanmıyor. Gerçek hayatta hep olasılıklarını en yüksek düzeyde tutuyor. Her detayı düşünüyor. Her yönünü geliştiriyor. Ne zaman ki işinde kumar oynamaya karar veriyor, işte o zaman ölüyor. Kaybedeceğini bilmesine rağmen kaybedecek ata, yani kendisine bahis oynadığı zaman, o güçsüz, zayıf ata bahis oynadığı zaman kaybediyor. Ve bu da onun sonunu getiren şey oluyor. Oynadığı son kumarı da kaybediyor.
それは捨てたろ。